Merhabalar arkadaşlar. Bugün müşterim yine Almanya'dan. Ee, ben şey bekliyordum. Hep gelenler böyle uzun saçlarına kıyamıyor. İşte e, ombre istiyor ya da sarışınlık istiyor. Şimdi müşterim beni şaşırttı. Dedi ki ben kısa asimetrik bir kesim istiyorum dedi. Önünde böyle yoğun bir beyazı var. Şöyle göstereyim. Ee, ama dedi renkte koyu kalmak istiyorum dedi. Asimetrik şöyle bir kesim istedi. Ama dedi uçlarda ışıltı olabilir dedi. Sombreyi gösterdim. Evet böyle dedi. Ama bu rengi sevmiyorum dedi. Bu sombreye yakın arkadaşlar. Şimdi inşallah anlaşacağız. Öncelikle saçı güzel bir kesim yapacağım. Daha sonrasında rengi tam netleştireceğiz. Ama şeyden korkuyor, saçının yıpranmasından. Normalde ben bunu açıp tekrar paketlesem de yıpratmam ama e, müşterinin öyle bir tereddütü olduğu için güzel böyle bir tık altı, altı on bir gibi işte bir koyu görünümlü bir yoğun küllülük yapacağım. Aralara da bir çok yoğun olmayan bir sombre uygulaması düşünüyorum. Ee, onun detaylarını da size anlatacağım. Şimdi o kendisi de öğreniyor. Daha sonrasında kendi dip boyasına yine devam edebilecek. Şöyle göstereyim. Saçımızın belli kısımları çok koyu duruyor. Şimdi çekimlerde bir tık daha açık görünüyor ama bazı yerleri çok koyu duruyor. Şöyle göstereyim. Zaten alt gidecek. E, diplerimiz de bu şekilde, beyazlarımız da var. Önümüzde yoğun bir kendi beyazımız var. Ama şey arkadaşlar, ben normalde çok severim. Doğallıktan yanayım. Fakat belli yaşta, yani yaşınız çok e, bir altmışın üstünde değilse beyaz saçlar insanı on beş yaş falan yaşlandırıyor arkadaşlar. Son iki yıldır özellikle böyle çok beyaza çevirmek e, çalışmasına başladığımız e, müşterilerim oldu. Fakat açtığımızda o beyazın alt zeminini gördüğümüzde hiç sevmedik. Olduğundan çok daha yaşlı gösterdiğini fark ettik. Müşterimle vazgeçtik. Aynı şeyi birkaç müşteride yaşadık. Onun için e, yani boya çok kötü bir şey değil. Aslında hep şey diyorum ben. Mesela kendimize ayırdığımız ayda bir saat, iki saat kuaförde kahve içiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Kendinize ayırdığınız bir zaman, yani bu bir güzellik düşünün. Bir kafeye gidip bir kahveye veriyorsunuz, yani iki kahveye veriyorsunuz o parayı. Ama o kendinize zaman ayırın. Çok yaşlı erken kabul etmeyin. Bakın ben etmiyorum. <laughs> elli iki elli üç yaşındayım. Ee, onun için biraz daha gidebildiği kadar gitsin. Sonra müşteri çok eminse, mutluysa yapabilir. Ama dediğim gibi gerçekten insan olduğundan yaşlı gösteriyor. Şimdi müşterimizi fresh, güzel, böyle e, koyu görünümlü e, bir saç yapacağız. Ama aslında böyle yumuşatacağız ışıltılarla. Öyle bir işleme başlayacağız. Öncelikle kesiyoruz. Kesiyoruz ki attığımız paketler kestiğimizde gitmesin diye. Şimdi arkadaşlar saçımızın kesimini yaptık. Asimetrik bir kesim yaptık. Ee, çekemedim çünkü hem e, müsait değildik, hem işimiz vardı, hem sohbet ettik arkadaşımızla. O da meslektaşımızmış Almanya'da. Dortmund mu dediniz? Şimdi ben onun yerini de soracağım. Orada ihtiyacı olanlar gidebilir arkadaşımıza. Bu arada şey arkadaşlar, bazen bana soruyorlar Ankara'da tanıdığım var mı, İstanbul'da tanıdığım var mı diye. Benim videolarımın altında izleyen kuaför arkadaşlar o işi o derecede yapacağına İnananlar mı diyeyim, şey yapsınlar. Bana gelebilirsiniz desinler. Ben bunda hiçbir şey görmüyorum. Kendinizi tanıtabilirsiniz. Ben İstanbul'da şuradayım. Buyurun gelin yardımcı olayım diyebilirsiniz. Çünkü herkes buraya gelemeyebiliyor. Birçok meslektaşımızın da takip ettiğini biliyorum. Oradan kendinizi tanıtabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kesimi neden yaptık? Eğer o renklendirmeyi yapsaydık kestiğimizde hepsi gidecekti. Şimdi saçımızı ideal boya getirdik. Dibine şöyle e, boyasını hazırlayacağım. Dip boyayı sürünce böyle çok yoğun olmayan paketler atacağım. Çünkü kısa saçta çok yoğun da bu sefer boyası ucu uzamış gibi durur. E, kendi beyaz saçı var görüyorsunuz. E, ben hatta şey zannettim, ucu boya zannettim. Büyük ihtimal boyalardan emmiş, biraz sarardı dedi. Şimdi çok yoğun olmayan sombre gibi paketler atacağım. Daha sonrasındaki dibindeki boyasıyla onun cilasını yapacağım. E, güzel bir modern bir saç olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dip boyamı hazırlıyorum. E, Elgon'un altı numarası ve altı on biri. Elgon'da altı sıfır da var arkadaşlar. Çok koyu olmasını istemediğim için dediğim gibi bir tık koyu bir boyadır bu. E, altı numara ve altı on bir. Neden on bir kullanıyorum? Çünkü e, müşterimizin saçında koyu bir görüntü var ama çok koyu olsun istemiyorum. Bir de e, boyalarda arkadaşlar direkt ana ton boyarsanız eğer e, saçta bir iki yıkama sonra sıcaklık, hatta o an bile sıcak bir renk görebilirsiniz, kahvelik gibi. Ama on bir olduğunda küllülük vereceği için o sıcaklığı en aza indirir. O yüzden küllülük kullanıyoruz. Yoğun küllülük kullanıyoruz. yirmi volümle şimdi boyamı hazırlayacağım. Dip boya olarak süreceğim. Ee, çünkü paket atacağım. Ee, dip boya olarak sürüp paketlerimi atacağım. Aynı anda iki işlem olmuş olacak. Şimdi seyrek seyrek paketler atıyorum arkadaşlar.
Anneyim ya.
Neden seyrek atıyorum? Çünkü saçımızın zemini koyu ve kısa. Yoğun atarsam ne olur? Boyası çıkmış, ucunda kalmış gibi bir görüntü olur. Ama ne yapacağız? Biraz böyle narin dursun istiyoruz.
Evet.
Tutar mısın kızım? Şimdi çalıştığımız için e, yoğunluk da var.
Gerçekten
Size tam çekemiyorum ama şöyle göstereyim. Şöyle az bırakıyorum. Bakın krepe yaptım, az bıraktım.
Evet, evet. Ee, şey yani bana da olur mu?
Çünkü taradığımızda burada hafif bir ışıldama olsun diye.
Ben size bırakayım.
Saçımı yoğun krepe yapıyorum. Saçı az bırakıyorum. Dediğim gibi hem kısa. Şimdi buraya da kısa olduğu için çok bir şey yapamayacağız. Bu sefer burası kapkara, burası renkli olmasın diye, o dengeyi bozmasın diye özellikle e, daha ince saçlar bırakıyorum arkadaşlar.
Evet. Hı hı, anladım.
Hoş geldin.
Devam devam beyazlar.
<laughs>
Ama senin beyazdı.
Evet.
Hı hı.
<laughs>
Benim beyazlarımı ben mesela çok rahat kullandım. Uzun zamandan sonra.
Folyo ile de yapabilirsiniz bunu. Termalle de arkadaşlar.
Hı.
Şimdi elimin altında folyo vardı.
Tamam.
Hemen folyo ile kapatıyorum.
Burası biraz karışık. Mesela rengi daha karışık.
Boyamız olurken aynı zamanda saçımızın ışıltısı da oluyor.
Olmaz değil mi?
Böyle yine ben az önce krepemi yaptım. Bunu da aynı şekilde böyle seyrek paketler atıyorum arkadaşlar.
Zaten düşürülmesini sevmiyorum. Hani böyle ben küçükken gelsin istiyorum sarılarım ama blok blok olmasın
Şimdi arkadaşlar saçımızı biraz bekledik. Müşterimizin geldiğinde saçı çok kuru, böyle deforme gibiydi. E, beyazlayan saçlarda da o deformelik oluyor.
Ben çok kullanamadım ya. Senin kadar düzenli kullanamadım.
Şimdi dedim ki açtım ama çok açmadım. E, çünkü yorulsun istemiyorum. E, şöyle koyu bir renk, hani sombre yapacağız, ombre değil de.
Neredeyse bahçede biberiye şey var, biberiye var. Onu toplayıp suyunu sıkacaktım saçım.
Şimdi e, sombre olarak yapacağımız için bu açılım yeterli.
Planlarımız öyleydi.
Saçı yormak istemiyorum.
İyi ki söyledin kızım biberiye yağı değil mi?
Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları güzel akıtıyorum. Kendi dip boyasını taraya taraya cilasını yapıyorum.
En çok gözü neye
İhtiyaç duyarsam sonra ekstra bir cila hazırlayacağım.
İşte koyu ablamın mesela doğal.
Şimdi arkadaşlar sadece e, bol sarı yerlerin açıcılarını akıttım.
Babam, babam kaç yaşında o adam da duru şampuan kullanıyor.
E, saçın dibindeki boyayı tarayacağım saçı açarken.
Kısa saçta da bir şey diyor. Hiç öğrenmez maşallah, ne saçında ne dökülmesi var.
Değişimi göreceğim. Sonra ne yapacağıma karar vereceğim. Şimdi saçımızın e, kendi boyasıyla cilasını yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama ben şimdi gidecek ya yurt dışına, garantilemek istedim. Kalan boyası vardı yine, neydi? altı ile altı on birdi. Onun içine biraz lila rengi sıktım. Yani bir iki santim diyeyim. Şöyle göstereyim size. Çok açık yapmayacağız. Işıltı gibi yapacağız. Lilayı e, sıktım ki hani böyle yine yeşermeydi şeydi, hani kötü bir renk olmasın diye. Daha garantiye aldım. Hani bunu yapmasam olur muydu? Olurdu ama ben boyam vardı. İçine biraz lila rengi atıp şöyle göstereyim. Biraz daha rengi temizledim diyeyim. Uçlarımız böyle. E, müşterimize şimdi şey dedim. E, zemin çok önemli arkadaşlar. Yine aynı konuya geleceğim. Şimdi altı altı on bir normalde ne yapar? Bu saç sarı ya da temiz açık bir sarı olsaydı gıpgri bir saçımız olacaktı ya da mavimsi bir gri. Ama ne yaptık? Saçı ışıltı gibi yapacağımız için çok açmadık. Saçın zemininde zaten hafif turuncu tonlar olduğu için ne oldu? Küllü renk harika bir şeye çevirdi. Ee, kumral tonlarına çevirdi. Yani o küllü, yoğun bir küllülük olmadı. E, müşterimiz zaten küllü göstermemişti. Bana böyle yedi yedi gibi tonlar göstermişti. Ee, dediğim gibi hani hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun üzerine şu cilayı yap bu olur diyemezsin. Neden? Bunun zemini e, koyu olduğu için bizim normalde gıpgri olacak boyamız tam istediğimiz rengi çıkardı. Yine umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Karışık mı oldu? Ee, zemin, zemine göre sürdüğünüz boya oraya renklendirmesini ona göre yapar arkadaşlar. Zemin çok önemli. Biz dediğim gibi çok açık ombre vesaire yapmayacağımız için, koyu bir renk yapacağımız için çok güzel oldu. Şimdi kuruduğunda daha net göreceksiniz. Şöyle kabataslak rengimizi göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakım yapacağız saçımıza. Şu biraz tülerik o kuru görüntüsünü yok edeceğiz. H Tangle Free ile yapıyorum arkadaşlar. En beğendiğim bakımlardan biri. Şimdi saçımızı yüzde doksan kadar kuruttuk. Ürünü ince ince sürüyoruz. on beş dakika bekletiyoruz. Fönleyip bırakıyoruz. Ama ben arkadaşımıza kuruturken de biraz böyle şey gibi kurutacağım. Dalgaları otursun diye. Bir de e, düz fönden ziyade Şey düşünüyorum, maşayla şekillen, çünkü dalgalarını kullanmak istiyor. O dalgaların düzleşmemesi için ona göre bir yol izleyeceğim. Hem kıvırcık dalgalı saçı olanlarda onlara da fikir olur. Gördüğünüz gibi ne kadar az attım, ne kadar yeterli oldu. Eğer çok atsaydım boya uzamış da ucunda kalmış gibi bir görüntü olurdu arkadaşlar. Arkadaşlar saçımızın finali. E, meslektaşımın saçını yaptım. En zoru odur arkadaşlar. Dedik size söylemeyecektim. O söylemese de <laughs> söylese de benim için bir önemi yok. Ama acemi biri korkabiliyor meslektaşı olunca. Şaşırıyor. Şimdi böyle gördüğünüz gibi harika bir saçımız oldu. Dalgalarımızı ortaya çıkardık. Çünkü böyle kullanmak istiyor. Ne yaptık arkadaşlar? Ee, bakımımızı sürdük. Beklettik on beş yirmi dakika. Şu gördüğünüz Vigo'yla, sadece Vigo'yla yavaş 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 güzel formunu verdik. E, bakımlarda pres yapmıyoruz arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Özellikle bu e, düzleştirme istemiyorsanız saçta ne yaptık? Saçı bu haliyle özellikle yavaş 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 ısı verdim. Saçın bu formunu almasını sağladık. Ne oldu? O tülerik yapı gitti. Dalgalar ortaya çıktı. Doğal bir ışıltımız oldu. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi?
Beğen- çok beğendim. Çok beğendim.
Evet, şimdi müşterilerimize <laughs> soralım bakalım.
Ellerinize sağlık.
Ben diyor şey diyor, hiç istediğim gibi olmuyordu, çok beğendim dedi.
Ellerinize sağlık.
Tabii müşterimiz mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Şöyle göstereyim. O kadar güzel oldu ki ben dalgalı saçları fönlemeye kıyamıyorum arkadaşlar. Böyle kendi formunda kullanmayı e, daha uygun buluyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle önden de alayım mı biraz yüzünüzü?
Olabilir.
Ön duruşuna bakın arkadaşlar, onu göstereceğim. O kadar havalı ve güzel duruyor ki şu an. Şurası, şuradan geleyim. Bu arada tabii konuştuk, şöyle yapın, işte böyle yapın. Hani sık sık boyamayın, işte kamufle etmek için sadece beyazınızı boyayın gibi. Tam alamadım şimdi. Tabii biz aynadan daha şey görüyoruz da.
Evet.
Şu duruşu saçın. Şöyle alayım. O kadar güzel oldu ki gençleştirdik. Gençti ama, genç görünüyordu ama ekstra <laughs> genç göründü şimdi. <laughs> Hile yapıyoruz, ben öyle diyorum. Güzel günlerde kullanın bu arada.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
<laughs> Sağ olun.
Çok güzel oldu.